Geliyorum. Seni gören oldu mu?
Hayır.
İçeri geç. Hazır mısın?
Hazırım.
Yalnız erkek arkadaşın onun klavyesini çaldığından haberdar değil, değil mi?
Hayır tabii ki de haberi bile yok.
Aman dikkat et, çünkü zaman zaman değiştiriyorlar. Sırf siz gerçekleri anlamayın diye değiştiriyorlar. Peki onun gerçek yüzünü anlamaya hazır mısın?
Evet, onun için de hazırım.
Bak birçok ilişki bitti. Buradan çıkar çıkmaz bitirdiler. İyi düşün.
Hazırım, hadi.
Tamamdır. Şimdi başlayalım çalışmaya. Telefonunu klavyesine düşürmüş bak. doksan beş cevapsız çağrı var. Aramışlar ama ulaşamamışlar. Lan bunu çöpe atacaksın, çöpe. Klavyeye düşmüş. iki bin altı yılından kalma kola kapağı. Muzunu bile burada yiyor gerizekalı. Lan hastalandın. Bari ilacını adam akıllı geç yatağında al, değil mi? İlginç. Banyo terliği. Klavyesinden düştü. Gelelim detaylı incelemeye. <clears throat> Sigara içiyorum dedi mi?
Hayır.
İçiyor.
İçmiyorum demişti.
Kız içiyor, küllerinden yeniden doğacak. Ben demeyeyim bileceksin. Aa, Alt F dört tuşu çok fazla kullanılmış. Yani aniden bir şeyler kapatmış. Odaya devamlı birileri girmekte. Ve onlardan bir şeyler gizliyor. İyi düşün. Senden de bir şeyler gizliyor olabilir. Kontrol Alt D. Adeta aşınmış, içine girmiş. Bu demek oluyor ki maymun iştahlı. Yani beş altı sekmeyi aynı anda açmış, yanında bir de Winamp, bilgisayar kastıkça Kontrol Alt D. Hmm, bir, iki, üç, dört, beş tuşu. İlginç. bir, iki, üç, dört, beş şifresi olmalı. Böyle şifre mi olur lan salak? Bunu herkes çözer. Güvenliğine hiç dikkat etmiyor. Biraz aymaz mı ne? Aa!
Ha, kendince akıllı. beş dört üç iki bir. Şifresi bu. Git kontrol et. Saçlardaki yağ oranına bakılırsa çok sık duş almıyor. Haftada bir, bilemedin iki. Bakımsız. Biraz düşünceli bir adam. Çünkü bu hareketi insan düşünürken yapar.
Nereden anladınız?
Sümük kaynıyor. Pislik. Monitöre konan sineği klavyeyle öldürmüş. Bak, sineğin kan lekesi. Gözü pek bu gerizekalının. Pire için yorganı yakabilir. Bunu not al. Gözü pek. Ayrıca ergonomisine düşkün. Bak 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 bak. Görüyor musun? Rahatına düşkün bu adam. Klavyenin ayağını kullanıyor. Pirinç taneciğine bak. Adam kışlık erzağını klavyede saklıyor. Klavye mi kiler mi belli değil. Şuraya dana bağlasan kurbana beş bin. İlginç. Mikroorganizmalarla dost olmuş. Asosyal bir herif.
Yok canım, asansör olamaz.
Şu ne?
E, peçete niyetine kullanıyordur.
Yok ya. Bak bakalım. Bunun manası çok derin. Bunu bilen bilir. Bu adam bilgisayarın başında sabahlıyor.
İş icabı bilgisayar başında sabahlıyor olamaz mı?
Konami'de mi çalışıyor? FIFA'da memur mu? Ha? A S D tuşları adeta içine kaçmış. D tuşunun kenarı kırık. Ha? Adam gol atamadıkça, pas atamadıkça hırsından ölmüş. Hırslı bir puşt. İlginç. Çok ilginç. İyi düşün. Çok iyi düşün. Bu adamdan sana yar olmaz. Seans bitmiştir. Git buradan.
Bunların hepsi size mi kalacak?
Evet, bunları vermem.
İyi de niye?
Çünkü bunları yeni klavye almış fakirlere bağışlayacağız. Git.